Evet, işi başlattım ama bir sorun oldu. O da ne? Şarj kablosu. Şu aparat telefonda kaldı. Tekrar şarj kablosu almam lazım çünkü telefonumun şarjı bitiyor. Şimdi siparişe gideceğim ama frenlerim tutmuyor. O yüzden frenleri deneye yanıla deneye yanıla yapmaya çalışacağım. Tam net bilmiyorum. Bununla ilgili bir video izlemedim ama geçen yapmayı denemiştim, olmuştu.
Elektrikli değil mi bu?
Evet. Geçen olmuştu ama şöyle ön fren şunu göstereceğim. Aa, araba girecek sanırım buraya. Sanırım bisikletin şu kısmı, şu aparat bozulmuş. Ben bunu şurasından sıktım. Biraz buraları sıktım. Ondan sonra ben yokuş aşağı giderken birden burası tak diye atmasın mı? Aslında iyi sıktım ama şununla ilgili bir problem. Bunda bir şey attı ve fren birden boşa gitti. Yokuş aşağı giderken mecbur kendimi yere atmak zorunda kaldım. Hiçbir yerime bir şey olmadı ama boynum kasıldığı için birkaç gün boyun ağrısıyla <laughs> gezdim. Yani bunun değişmesi lazım sanırım artık. Arka freni de şöyle bir kere hiç iyi olmayan bir bisikletçiye gitmiştim. Burasını böyle bozmuş ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle size göstereceğim. Yani bu, şu da bozuk gibi ya, şu da. Bana öyle geliyor. Şurasını şöyle. Bunu da dışarıda tanımadığım bir abi verdi sağ olsun. Şimdi şurayı biraz sıkalım. Şöyle bunu çeviriyorum. Hiç bununla ilgili video izlemedim. Tamamen deneme yanılma yöntemiyle yapıyorum. Şurasını biraz şöyle yukarı alacağım. Şunu sonra birazcık sıkacağım. Böyle bu şekilde.
Yo, sıkmak yerine gevşetiyormuşum yanlışlıkla ya. İşte öğreniyorum, tecrübe. Böyle. Şöyle. Biraz daha sıkayım. Sıktım. Tamam, şimdi bakacağım. Evet, biraz tutuyor. Şimdi şuradaki ayarlarla çok oynamak istemiyorum. Şunlar ne bilmiyorum ama bilmediğim bir şeyler yapmak istemiyorum. Bir bisikletçi çok sıkışırsan, çok kötü durumda olursan şunları da işte sık demişti. Şurayı biraz gevşetip şurayı sık demişti. Bazen bunu yaptığımda da biraz düzeliyor. Ama ön fren bozuk, hiç hiç tutmuyor. Yapmaya çalıştığımda da işte şurasından dolayı tak kendini atıyor. Neyse bunu da yapayım. Sonra çok geç kalmadan siparişe gideyim. Evet. Fren deneme testi yapıyorum. Her frene bastığımda sinir bozucu ses çıkarsa da frenlerim tamam. Şu gidiyor. Aa, çantama bakar mısınız? Nasıl yamulmuş ya. Çantam gitmiş. İçinde çünkü 1,5 litrelik su vardı. Ay, arabaya çarptım ya. Şu çantanın haline bakar mısınız ya? Şuradan şurası patlak verdi. Buradan burası.
O ne abi kız?
Çantanın hali. 1,5'luk su taşıyınca
Ne o? Su mu?
içinde su var.
Harikasın. Bunu nasıl bağlayacağım?
Bağlayamayacağım. Az önce bağladım, gitti gene. Şuradan bir şeyler şu şekil bu şekil.
Senin çantan sağlam değil ki. Bunun altına bir tane tablo koyman lazım ki buraya vidalayacaksın karşılıklı.
Aynen. Değil mi? Öyle yapmak lazım.
Şunun tam alt kısmına bir tane tahta gibi bir şey, ince hafif bir şey.
Aynen.
Karşılıklı sen çantayı.
Çantayı şu şekilde şöyle açıyorum. Alta doğru. Alttan mı? Aynen. Heh. İdare eder mi beni?
İnşallah.
<laughs>
Yani bu konuda çok fazla bir bilgim yok.
Hı hı.
Buradan açacaksın mecbur.
Aynen orası açılıyor.
Şunu şöyle yapsak. Şuradan şöyle tuttursak şunu. Bu da sıcakta bırakır mı bant?
Bırakır mı?
Bir tane şuradan şöyle atalım.
Hı hı. Bayrağını. Çanta da şey değil ya, iyi değil. Gidiyor.
Bunu düzgün bir şekilde şey yapman lazım.
Oldu herhalde.
Olmaz. Yine düşer bu. Şuradan bisikletine bir tane yapıştırdım alttan.
Hı hı. Evet. Şöyle salladığımda sallanmıyor. Geçici olarak şu şekilde bantladık. Geçici olacak çünkü şuradan aküyü çıkarmam gerekecek. Şurası da patladı. Gitti yani. Şu fermuar zaten bozuktu, çıkmıştı.
Şimdi açalım.
Belediye nerede? Vergi dairesi?
Bakar mısınız? Tıka basa. Bisikletlerde su taşıyor. Bazen 2-3 tane 1,5'luk su geldiği oluyor. 1,5'luk 5 litrelik. Neyse şu an 10 numara. Devrilmez inşallah. Bazen tüm aksilikler üst üste gelebiliyor. Şarjım bir kaldı. Hemen gidip şarj kablosu almam lazım. Ama çantanın yamukluğuyla uğraşırken 3 sipariş yemek sepetinden gelmişti. Üçünü de atmaya çalışırken şarjım %26'dan %1'e düştü. Hemen gidip şarj kablosu almam lazım. Neyse şarjı hallettik. Şarj %2. Çanta hala sağlam. Tutacağım da Allah'a emanet ama sağlam. Bu tutacağı aldım. Bir gün kullandım, kırıldı. Bu oynar olanlar var ya, onlardan da. Ben de ne yapayım? Bantla böyle yapıştırdım. Çünkü buna uygun tutacak bulamıyorum. Eski bisikletim tutacağı buna uygun olmuyor. Böyle dik duruyor. O yüzden ben de bunu kullanıyorum. Bunu da böyle bu şekilde çevirerek kullanıyorum. <laughs> O zaman siparişlere gidelim. Evet, şimdi siparişi götürmeye giderken hemen kısaca bugün size başıma gelen en saçma olayı anlatacağım. Neydi? Başıma gelen en saçma olay şu şekilde gerçekleşti. Şimdi ben siparişi bırakmak için gittim. Neyse. Kapıyı çalıyorum çalıyorum açan yok. Çalıyorum çalıyorum açan yok. 10 dakika boyunca bekledim. Ondan sonra böyle sinir olmaya başladım. Ya diyorum ki zil bozuksa aşağı inerdi. Niye inmiyor aşağıya da niye zile bastıkça işte cevap vermiyor falan filan. Böyle kızıyorum. Ondan sonra neyse artık dedim ki müşteri hizmet aradım, mesaj attım, mesaja cevap vermiyor. Telefon araması yapmaya çalıştığımda böyle bir numara bulunamamaktadır diyor. İşte en son müşteri temsilcisine yazdım. Dedim ki mesaj attım. 10 dakikadır bekliyorum. Arama yaptım. Ulaşamıyorum hiçbir şekilde. Sonra müşteri temsilcisi bana dedi ki dönüyorum yazarsan siparişini iptal edeceğim.
Ben de yani diyorum ki 15 TL bahşiş gözüküyor sistemde. 15 TL bahşiş vermiş. Diyorum ki neden yani siparişini almıyor? Bırakmak da istemiyorum. Bahşiş de vermiş. Biraz daha bekleyeyim dedim. Sonra işte böyle söylene söylene bakıyorum. En son baktım ki bina numarası 5 yazıyormuş. Kapı numarası 15 yazıyormuş. Ben de ısrarla 5 numaralı daireye basıyormuşum. 15'e basacağıma 5 numaraya basıyormuşum. Böyle yani kendi kendime sinir olduğum bir anımdır. Böyle saçma yaşadığım bir olay.